Hala değilsin ya.
Aleykümselam.
Selam verdik burada.
Dedik sen alayım teybi.
Selam.
Sen gelmedin. Gelmedin ki alayım teybi.
Gel oğluma beni. Gel oğluma sen hayatta konuşmazsın.
Nereye?
Baban.
Ama doğrusu olsun.
Ya alırım, alayım diyorum sana teyip.
Babanın morali bozuk.
Sıkıntı yok. Kamil dur az sen de rahat.
Kaybol Kamil. Bırak adamı rahat. Çekil oradan. Zaten gergin.
Teyip alacağız, teyip alacağız. Alacağız tamam, alalım.
Ne söz ha sen
Bağırma Süleyman'a.
Geldin mi?
ne söz Ne söz verdin sen?
Geldin mi? Geldin mi, geldin mi?
Sana ne ya, bağırır bağırır.
Bağırma Süleyman'a.
Bağırır.
Bağırma.
Sen karışamazsın.
Ona burnundan asarım ona havaya.
Ya çekti ya bu ne?
Gel lan. Sıkma benim canıma.
Sıçarım üstüne ya.
Kamil kaybol.
Konuş konuşu kafama girme benim.
Bağırır adam Süleyman'a, sen ne karışsın ya?
La ilahe. Kim? Bağırma Süleyman'a. Yok.
Bağırır.
Yok.
Ya gitsene şu adamın yanından.
Sıkma benim canımı.
Ya kadın hiçbir şey
Nereye gideceğim?
Bırak şu adamı rahat.
yapma git.
Kaybol şuradan.
Şşş, benden akıllı konuş.
Ya dur şuradan ya.
Bak benden akıllı konuş.
O arkadan odunu getir lan.
Ya dur şuradan.
Ya git şuradan.
Getir arkadan odunu.
Gitmesen ne yapacaksın lan?
Istakayı getir arkadan.
He?
Ya bırak beni sen ya.
Gitmesen ne yapacaksın? Koyarım seni ha. Koyarım seni ha.
Gel al, al onu, al. Ver ıstakayı, ver.
Ya ver, ne olacak?
Ya,
Ne olacak? Ya gel otur aşağı.
Ya bırak beni.
Rahat bırak beni. Bırakmazsam ne yapacağım?
Vay ne? Anne şurası.
niye benden demin konuşmaydın? Şimdi ne oldu?
Soyayım onu ben.
Benden konuşmaydın.
Bıraksana, bıraksana şunu.
Ayşe.
Az gelin.
Ha gel.
Tamam, ay, lütfen, beni bırak, lütfen.
Ya yürü.
Bize bırak.
Kamil bırak onu da. Dayağı yiyeceksin ha. Vursana şuna ya.
Ya vuramaz.
Nasıl vuramayın?
Ayşe, Ayşe.
Gel buraya.
Tamam geleyim az. Evet. Görüşme odasında.
Bak, ben sana söyleyeyim. Bundan sonra bana bir şey gelir mi? Böyle bana havada çeken bir şey gelmez bana.
Tamam deme ona bir şey.
Tamam. Hadi, hadi.
Lan nasıl bir şey deme ya?
Dur, bırak şunu, dur.
Ya vursana sen de ona.
Bırak.
Ya nereye vuracak ya?
Anne sen. Kamil, bırak. Yorgunu bırak.
Nesin yorgunsun?
Bırak.
Ama şeye baksana gömleğe.
Bırak.
Gömleği 10 numara.
Şekil.
Lütfen, lütfen.
Gel temizleyeyim onu gel.
Adam lütfen diyor lan, ne kadar kibar adam ya.
Gel temizleyeyim gel.
Ya lütfen bırak.
Bırak adam, bırak, bırak adam.
Tamam gel temizleyeyim ya. Gel temizleyeyim baba. Ayakkabılarını sileyim mi? He?
Sen şimdi ondan saçını da taramaya kalkarsın, bırak şunu ya.
Saçını tararım ondan bir şey demez.
O ense fırçası.
Ya boş. Bırak.
Bırak gel ya.
Ya bağırma!
Ya benim bunu kapıya açayım.
At onu.
<laughs> Ya bu mu atacaksın beni kapıya ya?
Vur ona.
Gel.
Vur ona da vur da kapıya at onu da. Aha bak.
Lütfen.
Ya durmazsam ne yapacaksın?
Lütfen. Ulan beni bırak gel. Beni bırak gel.
La oğlum sen ne diyorsun bana?
Sen canım sıkacak.
Sen ne diyorsun ya?
Bırak.
La yeter!
Ya çalamazsın ha.
La yeter ha!
Ya Kamil dur da.
Ya bırak gel. Ya bırak gel bizi gel.
Lan burnuna atarım seni ha.
Öldürdün beni bak.
La yeter la.
Sen mi yürü?
Lan ne?
La vursana şunu.
Sövme lan bana. Bana sövme.
Aha.
Ya bırak gel.
Bana bana. Lan ne?
Vur.
Bırakacağım kaldı.
Vursana.
La vur da vur, kafasına vursana.
Bırakacağım. Çocuğu bırakacağım.
Vur.
Buna vurma ya.
Bırakacağım. Ya bırak gel. Ya bırak. Bırak Kamil.
Ya.
Anacığım. Çekmezdi.
Vur.
Ya bırak gel. Ya çekesene bırakacağım.
Da bırak. Da gönderecek bana.
E değilim, vursana sen.
Ver bana, ver bana, vur.
Ya dur gel. Ya dur.
Allah'ım Allah'ım ya.
Ya dur gel.
Ya vurmak istemiyor sana Kamil. En sonunda harbi çok kötü dövecek seni.
Bu mu dövecek beni ya?
Ya bırak dur.
La daha Rıçıt'e lafı geçmiyor bana, bana mı lafı geçecek ya?
Bırak. Olsun. Git.
La Rıçıt, Rıçıt. Adam Rıçıt'tir.
Richard Ayşe'yi aldı biliyor musun onu?
Herhalde yani. Çömlekçi Rıçıt'ı.
Ya bırak gel.
Ayşe, Richard aldı.
Ayşe'yi aldı da Rıçıt'tan.
Rıçıt adamdır bunun yanında. Rıçıt'ın Allah'ına gideyim ya.
Köksal babadır adam, Richard nedir bu ya?
Ki?
Köksal'dır, Köksal.
Rıçıt duymasın, kafasını koparır bunun abi. Hamsi balığı gibi tabi.
Kimin?
Hı.
Lan ne oldu oğlum, ne oldu? Ne oldu oğlum? Gider yapma bana, bana gider yapma.
Çekileceğim. Ne? Gide bak.
Ya gide.
Anlaşıldı.
E vur.
Bu gibi, ben bir yere çocuğu, ben bu yapacağım.
Lan yok.
Anlaşıldı.
E tamam gel bu tarafa. Vur onu o zaman da.
Bu mu vuracak?
Bırakacağım.
E vur. Vur da kurtar.
Vuramaz. Rıçıt'e diyorum onu.
Lan Kamil, lan Kamil, lan.
Rıçıt'e diyeceğim seni, Rıçıt'e.
Ne ben sana ben, ne ben cici.
Ne?
Vur. Amına.
Rıçıt'e diyeceğim seni.
Vur amına.
Vur.
<laughs> En sonunda yeter işte. Aha. <laughs>
Bırakacağım.
Tamam. Yeter.